Kurtarma serimizin ikinci operasyonunda Dortmund'u ele alıyoruz ve onuncu sıradan zirveye çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu anda yani genellik tablosuna baktığımızda onuncu sıradayız maalesef ama ne yapacağız bizim yani hedeflerimize göre. Yani en kötü yine tahminimce ilk üçe gireriz diye düşünüyorum Dortmund'la. Onun dışında toplamda tabii bunu gerçekleştirmemiz için kaç ayımız var bakalım. Ocak var, Şubat var, Mart, Nisan ve Mayıs ayımız var arkadaşlar. Totalde beş ayımız var. Arkadaşlar kadromuz şu anda bu şekilde. Transferler falan böyle gerçekleştireceğiz. Kimleri alacağız bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir sonraki kurtarma serimizde oynamamızı istediğiniz bir takım varsa aşağıda yani yorumlar kısmından söyleyebilirsiniz. O takımı da kurtarmaya çalışırız. O zaman hızlıca ben transferlere geçiyorum ve kadroyu size gösteriyorum. Arkadaşlar güncel şu anda transferlerimizi yapmış bulunmaktayız. Ekranda gördüğünüz gibi Ruiz, Galan ve Tripper'i aldık arkadaşlar. Bunları tabii ki de kadromuza hemen yerleştirdik. Kadromuzu gelin görelim şöyle. Güzel bir değişiklik olduğunu düşünüyorum bence. Ki bence tam bir şampiyonluk kadrosu neyse bu arada. Aslında e, ya santraforu değişecektik. Hani dedik böyle bir değişelim falan filan ama olmadı arkadaşlar. O yüzden böyle bir iki maçı maalesef simüle etmek zorunda kaldık bu arada. Onları da yendik. Bilginiz olsun. O zaman arkadaşlar ufaktan simüle etmeye başlıyorum. Bakalım neler olacak. Yani bence bu maçı da yeneriz bu arada Bundesliga'da. Hadi. Abi nasıl iki iki ya bu maç? Bu arada net kazanmamızı ben bekliyordum da neyse. Dortmund'la olan mücadelemiz büyük ihtimalle yani hüsranla uğrayacak gibi hissediyorum. Ulan daha iki dakika bak bir dakika olmadan önce dedim ki iki tane maçı simüle ettik dedim. Onları kazandık. Ne zaman dedim hani videoyu şurada kayıtta göstereyim hepsi kaybediyoruz ha. Tamam yendik okey. Tamam onu da yenelim bir zahmet. Hadi abi bu, bu maçı yenmemiz lazım. Çünkü ilk dörde girme hedefimiz var. Hatta ilk üçe girme hedefimiz var. Bakalım başarabilecek miyiz? iki sıfır oldu. Gayet iyi bu arada. Sağ tarafta da arkadaşlar burada hani haberlere de bakmayı unutmayın. Sağlam haberler var. Pauli net üç bir yendik. Of! Var ya ben yarın geleyim kupon vereyim size bak bu kadar söylüyorum ha. Bergamo bu arada bir çok iyi takım. Ama belki de Dortmund daha iyi olduğu için kardeşimizi koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada ufaktan U E F A'ya falan bir maçları falan gelse de şöyle bir görsek ya. Hadi abi. Çok güzel. Şampiyonlar Ligi maçı. Hadi. Hadi son on altılarda koyalım şuna. beş üç. Çok güzel. Evet bakalım bir sonraki rakibimiz kim olacak? Her türlü zaten yendik o takımı, artık bitti. Leipzig'le oynuyoruz arkadaşlar. iki iki berabere. Ya böyle berabere kalınca moralim bozuluyor bu arada ya. Bu arada yeneriz bunu. iki bir. Çok basit takım. Bu maçın iki bir biteceğini düşünüyorum bu arada. Ama onlar bizi yenecek. Ma üç gibi bizi yendik lan. Bundesliga haftanın takımı açıklanmış bu arada arkadaşlar. Aston Villa'yı da net ananı satayım. Çeyrek finalde nasıl bir sıfır ya? Oğlum bu arada çeyrek finalde de bir sıfır kaldığımız, belki ikinci maçta toparlarız ya. Bizim evde. Abi ne olur toparlayalım ya. Şu an bizim evde. Hadi şu üç.
Ananı satayım. Ananı satayım. Bitti arkadaşlar. Onlar da bizi yenmişti çünkü. Kaybettik. Neyse bakacağız artık ya. Şu an yani kaç tane kupa alırız bilmiyorum ama büyük ihtimalle... Aha! Yarı finali geçmişiz bu arada. Ananı satayım. Onu yine bunu nasıl dört sıfır yeniliyoruz? Abi Inter'e de dört sıfır Dortmund yenilemezsin ya. Transfer yaptık kardeşim. E şimdi biz bir şey söyleyeceğim. Biz bittik ki şu an. Ne yapacağız? on sıfır mı yapacağız? Bitti. Bitti abi. dört tane <laughs> İçimizden toplam scoreboard'da beş iki arkadaşlar. Ağzımıza çakmışlar. Biz iyi bari çok şu yani iki tane golü bulmuşuz. Çok sıkıntılı bir maç oldu ya. Borussia Dortmund evet okey bir sıfır.
Bilal Amcı, okey.
Hadi oğlum. Şu anda var ya bitiyor yani son kırk gün. Abi ananı satayım bitti ya. Lig bitti arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle yani ilk üçe bile belki zor girmişizdir ama bilmiyorum yani biraz sıkıntılı oldu ma- yani maçlarımız. Evet şu anda bitti arkadaşlar. Bayağı gerideydik. onuncu sıradaydık bu arada. Bakalım arkadaşlar puan durumunda kaçıncı sıradayız? Tahminlerinizi şu anda aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım doğru tahmin etmiş misiniz? Hem de siz de görürsünüz. Şimdi puan durumuna geldik. onuncu sıradaydık. Kaçıncı sıradayız? altı. Ananı. Güzel. elli yedi puandayız arkadaşlar. Yani birazcık daha böyle zorlasaydık beşe girermişiz. Ama olmuyor. Yani yapacak bir şey yok. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bakalım nerelerde ne yapmışız. Buralarda var mıyız yok muyuz? Şöyle bir bakalım da. Abi Real Madrid de bu arada üç bir kazanmış ya, helal olsun. Küme düşme playofflarında burada biz var mıyız? Yokuz büyük ihtimalle. Yokuz. Şampiyonlar Ligi'ni açıyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde var ya hayatımızdaki en kötü şey oldu ya. Anasını satayım bak. Ya şuraya bakar mısın bak son on altı İzleyelim abi bak şimdi iyi izle. Bak şimdi playoff'larda zaten her ne sonra boş ver tamam mı şimdi son on altılarda bak şimdi beş üç koyuyoruz tamam mı? Ondan sonra çeyrek finale geliyoruz. iki bir de burada. Okey hiç sıkıntı yok. Ve Aston Villa'yı yani yeniyoruz ha. Ondan sonra sen gel burada Inter'den beş tane ya tamam Inter kötü takım değil ama sonuçta bizim de takım o kadar kötü değildi yani. Tebrik ediyoruz, ne yapalım yani yapacak bir şey yok. Buralara bir bakalım, buralarda kimler var kimler yok. Yarı finalde. Bu arada finalde arkadaşlar birinci olan Real Sociedad. Helal olsun ha. iki bir yenmiş. Okey. Galatasaray yenilmiş bu arada. Tamam diğer tarafa geçelim. Başka konferans ligi bizi ilgilendirmiyor ama yine bunları görelim bu arada. Burada da herhangi bir şey yok. Neyse biz kendi takımımızın gol krallığına şöyle ufaktan bir girelim bakalım. Oyuncu listesine geldiğimizde Kane birinci olmuş. Helal olsun Kane. Adamsın Kane. <laughs> Ulan keşke Kane'i alsaydık ya. Paramız yetmezdi ki. Belki de yani ya yetebilirdi bilmiyorum, bakmak lazımdı da. Böyle, böyle altmış milyon parayla başladık bu arada arkadaşlar. Galiba yani videonun başında göstermedim ama altmış milyonumuz vardı. altmış milyona yani yapabileceğimiz en iyi üç tane transferi bence yaptık. Yani siz olsanız ne kimler adınız bilmiyorum ama yani yapın da alın abi, ne yapayım yani şimdi biz de almadık yani. Şimdi beşinci Şeydeyiz, okey. Borussia Dortmund'da bizim adam iyi ya bu arada. Bunu alabilirsiniz. Net tavsiyem. Adam yani yirmi tane gol attı. Yani böyle bir takımda da gol atmak biraz zor yani. Onun dışında asistler. Asistlerde ilk beşe bile girememişiz lan. Gol yenmeyen maçlarda bizim kaleci zaten olamaz büyük ihtimalle. beş altı yedi sekiz kafasına göre takılıyor. Onun dışında kendi kadromuzda bakalım kimler ne yapmış. Yani asıl önemli olan kadro merkezindeki istatistikler bu arada. Bakıyoruz arkadaşlar kadro merkezi istatistiklerine. Şöyle bir gol sıralaması yaptığımızda helal olsun, bu adam yirmi dört gol atmış. Bu arada bizim sol kanat da çok iyi ya. on dokuz gol bulmuş. Sağ kanat on iki. Bu arada arkadaşlar Adeyemi sol kanat oynuyordu. Biz onu sağ kanada aldık. Daha iyi oldu bence. Çünkü sol kanattaki oyuncumuz zaten iyi. Onun dışında arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani göstereceklerim bu, bu kadar. Yani bitti. Arkadaşlar şimdi biz bu takımı kısacası onuncu sıradayken aldık ve hedefimiz en azından ilk üç ve dörde falan girmekti. Hadi dedik beş olsun ama biz altıda kaldık maalesef arkadaşlar. Yani bu videoda operasyon maalesef başarısız arkadaşlar. O yüzden fail olduk. O zaman arkadaşlar Şampiyonlar Ligi de bu arada iyiydi. Fena değildi. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hangi takımı alıp hangi takımı böyle operasyon geçirtip en üst seviyeleri çıkartmamızı istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmından da söyleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling the same, yeah. You make me.